Son, 2, 3, 4.
Bak, bak, bak. Tolga Bey'in son marifetine bak.
Yaşamak istiyorsan gel benimle.
Tolga Tuna. Dün başlamıştı yeni dizisi, izledin mi?
Onu da beğenmiyorum, dizisini de beğenmiyorum yani.
İnsanlar seni bir romantik komedi dizisiyle tanımadı mı? E şimdi haliyle bir aşk dizisi bekliyorlar.
Kızı da yarışmayla seçeceklermiş. Varoş çıkaracaklar oğlumun karşısına, varoş.
Asya!
Abi.
Ya yine mi
Sen ne yapıyorsun ya? Yeter be, her yerde karşıma çıkıp çıkıp duruyorsun.
Ben mi her yerden çıkıyorum?
Evet. Gel buraya.
Nesrin.
Kaçma, hesap vereceksin. Ben seni boğarım, adam gibi konuşacaksın. Terbiyesiz. Ay çok pardon.
Nesrin yardım et.
Ona da mı ben yardım edeyim? Yok artık yani.
Nesrin al şunu üstümden. Sakın bekleme. Bizden dizi çifti falan olmaz.
Seversin 1 Haziran Çarşamba akşamı Kanal D'de başlıyor.